Kıymetli kardeşlerim, başta Müslim olmak üzere birçok hadis kitabında geçen bir hatırayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Günler Mute'nin arkasıdır. Biliyorsunuz Mute'de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem canından üç parçayı orada şehit olarak Rablerine yolcu etmiştir. Zaten giderken o üçünün arka arkaya şehit olacağının haberini vermişti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Komutan Zeyd bin Harise'dir. O şehit olursa komutayı Cafer bin Ebi Talip alacak. O da şehit olursa Abdullah İbni Revaha. O da şehit olursa Allah'ın kılıçlarından bir kılıç ki o da zaten Seyfullah lakaplı Halid olacaktı. Öyle bir zemin, artık Allah Resulü'nün yüreğinde hüznün çok çok ziyadeleştiği bir an. Ayşe anamız da böyle Hücre-i Saadet'in kapısının eşiğinde oturmuş, Efendimiz o anda Mescid-i Nebevi'nin içerisinde şöyle kenardan Allah Resulü'nü izliyor. Efendimiz inanılmaz derecede hüzün içinde, gözleri dolu dolu, bazen böyle gözlerini kaldırıp ufuka bakıyor, bazen başka bir yere odaklanıyor. Hüzün böyle yüreğinde derin bir ızdırap haline geldiği bir anda bir sahabe efendimiz içeriye giriyor. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e diyor ki ya Resulallah, İnsanlar Cafer'in evinde toplanmışlar, özellikle kadınlar bağıra bağıra ağlayıp duruyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böyle gözündeki o yaşları siliyor. O sahabe efendimize diyor ki git onlara de ki sussunlar. O sahabe efendimiz gidiyor eve, biraz sonra bir daha geliyor. Diyor ki ya Resulallah, ne yaptımsa susmadılar, ağlamaya devam ediyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ağlamalarına bir şey demiyor ama bağıra çağıra feryat ederek ağıt yakarak ağlamak biliyorsunuz dinimizce yasaklanan bir şey. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz de bu noktada bir uyarı söylüyor. Tekrardan o sahabe efendimize diyor ki git onları ikna et, sussunlar. O sahabe efendimiz bir daha gidiyor, biraz sonra bir daha geliyor. Diyor ki ya Resulallah, kadınların susacağı yok, onların sesi bize üstün geldi, beni bir türlü dinlemiyorlar. Bu sefer Efendimiz biraz böyle sinirleniyor. Böyle sert bir ses tonuyla diyor ki o zaman git o kadınların ağzına toprak saç, susmuyorlarsa ben ne yapayım diyor. Gidiyor o sahabe efendimiz. Ayşe anamız Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme doğru yürüyor. Yürürken de şöyle bir cümle kuruyor. Ne olur dikkat edin, anamızın bu noktadaki tepkisidir bu. Allah seni zelil etsin be adam. Ne Resulullah'ın sana verdiği emri yerine getirdin ne de hüzün içinde bulunan peygamberi kendi halinde bıraktın.
Böyle bir tepki koyuyor Ayşe anamız. Bunu da duyuyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bir şey söylemiyor. Efendimizin sessiz kalması onaylamasıdır. Demek ki Ayşe anamızın o andaki o sözü Allah Resulü'nün yüreğindeki o fırtınaların dinmesine vesile olacak bir söze dönüşüyor. Bilmem bu hatıra, bu hadis, bu yaşanmış olan böyle önemli bir mesele bizim dünyamıza bazı mesajların aktarılmasına vesile olur mu? Aslında burada çok ciddi bir biçimde bir şeye dikkat çekiliyor. Ayşe anamızın dediği ne? Dediği şu: ya sen ne biçim adamsın? Hep olumsuzlukları konuşuyorsun. Çözüm üretmiyorsun. Söyleneni doğru dürüst yerine getirmiyorsun. Kendin bir şey yapmıyorsun. Yapan adamları da rahat bırakmıyorsun. O zaman sen zelil bir adamsın. Şimdi burada Ayşe annemizin o andaki tepkisinin üzerinden biz bunları çıkarabiliyoruz benim güzel kardeşlerim. Söylenen bu. Bundan dolayı özellikle böyle olumsuzluklara odaklanıp hep felaketleri dillendirmek, çözüm adına hiçbir şey söylemeyip hep olumsuz meselelere odaklanmak. Ortaya bir şey koymaya gelince ortalıkta yok ama bir şey olduğu zaman hep meselenin böyle negatif yönüne bakarak bu manada bir şeyler söylemek bugünün dünyasında da çokça rastladığımız bir şey ne yazık ki. Böyle bir hayır adına bir şey çıksa ya da siz bir şeye davet etseniz bir bakıyorsunuz bir taraftan yaklaşıyor ve yaklaştığı taraf olumsuzluğa odaklandığı taraf. Hayra çağırdığınız zaman bir sürü bahanesi var, bir sürü. Orada 10 tane diyelim ki güzel iş yapılıyorsa o 10 tane işin içerisinden bir tanesi yanlışsa yanlışa odaklanmış, olumsuzluğa odaklanmış. Bir sürü size de başlıyor akıl verme. Ya bu insanlara değer mi bunları yapmak, işte bu kadar yaptığınızda neye yaradı da bilmem ne oldu da bu insanlar bu kadar hizmeti hak ediyorlar mı da bunları yapıyorsunuz. Bu manada bir şeyler söylüyor. Bir insan olumsuzluğa odaklandı mı her şeyi olumsuz görmeye başlıyor. Ve olumsuz görmeye başladığı zaman o negatif sinyaller çoğalıyor. Kendisinin de morali bozuk, başkalarının da moralini bozuyor. Kendisi de iş yapmıyor, yapanlara da engel oluyor. Her şeyi anlamsız, manasız, gereksiz görüyor ve bu noktada size zarar veriyor. Aslında bugün inanın ki düşmanın bazen size öyle bu manada enerji oluyor ki siz bile öyle bir düşmana sahip olduğunuz için hamd ediyorsunuz. İyi ki bu adamlar var benim karşımda diyorsunuz. Çünkü düşman size enerji oluyor. Ama bazen yanınızdaki dost size en büyük zararı veriyor. Moralinizi bozuyor, umudunuzu götürüyor, sizi iş yapamaz bir hale getiriyor. Öyle bir noktaya geliyorsunuz ki ya diyorsunuz ki lazım değildi kardeşim, lazım değildi ya. Nereden benim yolum bu adamla kesişti de bana bu zararı verdi diyerek halinizi bu noktada gözden geçirmek zorunda kalıyorsunuz.
Ne olur benim güzel kardeşlerim, şu meseleleri biraz farklı bir biçimde, yani ona bunu havale etmeden kendi üzerimize alarak biraz anlamaya çalışalım. O sahabe efendimizin yapması gereken neydi? Ayşe anamız onu anlamıştı. Tamam, kadınlar ağlaya ağlaya konuşuyorlar, işte sesli sesli ağlıyorlar. O hüznün kendi dünyalarındaki karşılığını ortaya koyuyorlar. Allah Resulüne geldi söyledi. Efendimiz de dedi ki tamam git dedi, onlara sussunlar. O sahabe efendimize düşen gidip söylemek, meseleyi de orada bırakmaktı. Gidip bir daha gelip bir daha olumsuzluğu getirmek, gidip bir daha gelip olumsuzluğu getirmek. Bu noktada Allah Resulü'nün yapacağı bir şey yok ki, ne yapsın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bugün de biz hayatın içerisinde bu tür bir sürü meselelerle karşı karşıya kalıyoruz. Onun için benim güzel kardeşlerim, ne olur bazen bir kardeşimizin gönlüne koyduğumuz sevinç ve heyecan bizim cennetimiz. Bazen bir kardeşimizin gönlünde oluşturduğumuz hüzün ve moralsizlik bizim cehennemimiz olur. Hep aynı işi yapacak bir durumumuz yok ama sevinç yaymak ya, moral vermek, bu zor mu? Olması gereken, yapmamız gereken bu değil mi? Çünkü mümin sevinç yayan adamdır. Mümin umut doludur ve herkese umut aşılayan adamdır. Mümin imanından dolayı yüreğinde 40 tane yangın olsa, acılar olsa, dertler olsa, hüzünler olsa kendi içinde yaşar. Kendi iç yangınıyla kimseyi yakmaz. Yanına geldiği insanlara da moral verir. Moral verir ki umut yayılsın. Umut yayılsın ki insanlar bazı güzellikleri ortaya koysunlar. Onun için bu noktada bizim ihtiyaç duyduğumuz bu. Şu asrı felakette birbirimizin yüreklerine sevinç de koymayacaksak ne koyacağız Allah aşkına? Neyi konuşacağız bundan sonra? Allah Resulü'nün hayatından bu tablonun üzerinden şu mesajı alalım ne olur. Her kim bu noktada moralsizliğe ve umutsuzluğa bizi sevk ediyorsa şeytanın ekmeğine yağ sürüyor. Biz müminiz, Rabbimizi memnun edecek işler yapmakla mükellefiz. O halde yapmamız gereken olumsuzluklara değil, olumlu şeylere odaklanmak. Menfi şeyleri gözümüzde büyütmek değil, müsbet şeyleri gözümüzde büyütmek. Kötü şeylere bakarak işte hep kötü kötü manzaraları ortaya koyup da bu noktada umutları, moralleri yıkacak bir hale değil. O kötülükler içerisinden bile iyilikler çıkarıp bu noktada bir şeyler yapmak. Eğer bunu yapabilirsek o sevinçler sevincimize başka bir biçimde bereket kazandırır ve ayağa kalkarız.
Yüzlerimizden, yüreklerimizden sevinç eksik olmaz. Tebessümü sadaka bilen bu ümmetin çocukları olarak yayarız sevinci etrafımızdaki insanlara. Sevinç çoğalınca saadet çoğalır. Saadetin çoğalması demek de İslam'ın dünyanın dört bir tarafına hakim olması demektir. O güzelliğe erişmiş oluruz. Allah hepimizi bu uğurda gayret edenlerden etsin ve burada bize söylenen bu ilkeler ve bu mesajlar çerçevesinde bir hayatın sahibi kılsın.